Zemin, çok güzel bir hava.
So today I met first time the whole team,
Bugün itibariyle takımla ilk tanışmamızı gerçekleştirdik.
and I'm very happy to look in the faces when they are ready to go on the pitch to work and all these things. I love this.
Dolayısıyla onların yüzüne bakarak hazır olduklarını görmek beni hakikaten çok mutlu etti. Önümüzde neredeyse 6 haftalık bir hazırlık süreci var.
We have enough time, but we will use it for hard work on the pitch.
Yeterli bir süremiz var önümüzde ama tabii ki bu süreci çok çalışarak geçireceğiz.
That you start, but not the squad you will have on the first day for the match.
Profesyonel futbolun içinde olabilen şeyler bunlar. Sezona başlangıçta çoğu zaman istediğiniz oyuncular ve transferler gerçekleşmeyebilir.
We have good ideas for new players, of course.
Tabii ki getirmek istediğimiz oyuncularla ilgili, yeni transferlerle ilgili aklımızda fikirler var.
And Muhammad is working really hard on make the transfer.
Sportif direktörümüz Muhammed Bey de bu konuyla ilgili çok sıkı bir şekilde çalışıyor zaten.